Hello. Hello. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam, kuda salam orang. Waalaikumsalam, baru sudah mi.
What is your
Waalaikumsalam.
<laughs> What is your name?
He is angry, angry with me.
Why?
You know?
Why? Why?
Why, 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 why? Because I don't know why.
Huh?
Why? Why?
Why?
Kenapa kamu nggak ada ke Maggie menangis? Mau saya lihat.
Why are you angry?
He is angry with me.
Why?
Yes.
Why? Why angry?
No, my friend. My friend so funny. Baru bengkak matanya, Be.
Your friend, you and your another friend, all of you are from Indonesia, right? You, your friend, and another friend, all of you are from Indonesia, right? Huh? Okay. Which city? Jakarta?
No, Makassar.
Makassar. Okay.
Anlamıyorum.
Anlamıyorum. How do you know Turkish? How do you know Turkish? How do you know Turkish? How do you learn Turkish language?
Biraz.
Biraz. From Istanbul?
Yes.
If you learn by yourself?
My brother-in-law. My brother-in-law from Istanbul.
Your brother-in-law from Istanbul. What is his name?
Yes. Ali.
Ali. Oh, my favorite name. Ali. Yeah, my favorite name. If I have sons, I will give them all Ali name.
What's your name?
Muhammed Sıddık.
Muhammad. Oh, good. Your name good.
Thank you. Muhammed Sıddık.
Welcome.
Okay, lady. Today I am shocked because I always see you online. Today I wanted to call and you pick up. You picked up, directly picked up, right? Okay. Pick up, open, open. Open phone. You open phone very very fast. So I like.
Do you understand? I like you open phone because first time I called you. Yeah, first time I call you. Right?
Tamam.
Yeah.
No problem. Okay.
Okay.
See you next. I'm working now. Okay.
You work? You work? Can I see your office, please? Office. And another friends, please.
My office.
Yeah. Ah, hello. How are you?
How are you doing?
How are you?
Fine.
Huh? What? She doesn't have head scarf. Head scarf.
I am fine.
I can see your hairs. Why, lady? I can see your hairs. Why no? Muhammad.
Oh.
Muhammed Sıddık. Sıddık Kılıç.
Nice to meet you, Muhammad.
Yes, I want to ask one question. One question, please. Please.
Pertanyaan satu.
Why?
Yes.
Why your hair opened? Why no headscarf?
Kenapa ndak pakai?
Şeriat.
Kenapa rambut kau?
Sharia, Sharia.
What do you mean? What do you mean?
What do you mean?
I don't.
Şeriat, Şeriat. Allahu Akbar. Your hair. Hair closed. Headscarf.
Oh, Hijab.
closed. Huh? Yes, hijab. Why? Why no have? No have hijab? Huh? <laughs> Yes.
Because not Muslim.
Ah, where are you? What is your religion? Religion? What is your religion?
Yok, yok, ya, şaka, şaka.
Ha, şaka. Şaka. You Muslim. Crazy. You Muslim, but you don't use hijab, right?
What?
Hijab.
He is Muslim.
Okay.
He is Muslim. Me Muslim.
Huh. Me Muslim. Yes. I am Muslim. Yes.
Yes, I am Muslim.
Yes. Yes. Allahu Akbar.
Dia masih preman.
Allahu Akbar.
Tapi saya preman, <laughs> jadi belum pakai hijab.
Indonesia language again, again. Indonesia again, please.
Bahasa Indonesia kita. Oh, saya Muslim.
Ah.
Tapi saya belum ada hidayah untuk hijab.
<laughs> Okay, okay. <laughs> Okay, okay. Okay, I understand. Nice to meet you so much. Nice to meet you. How many children do you have? Children. Mama, mama, mama. They say mama, mama, mama. How many children? Children, children. Mama. Inga, Inga, baby, baby. How many baby, baby you have? Baby.
Inga, Inga.
I don't understand you speaking English. Speaking English.
<laughs> She doesn't understand me, right? Her English is not enough, right? I understand. I understand. I try to speak bad English, very badly, very not professionally. I try to speak very basically. Do you understand? And your English is not enough too. You have to improve your English, all of you, okay? You have to learn. You can come to my lessons.
Why?
Ha? Aha gitti. Ay, meşgullerdi zaten. Sabahtan beri kapatmaya çalışıyorlardı. Oo, biri aradı onları. Evet. Şu da çıktı. Bunu ben Kızılay'dan satın almıştım 8 sene önce. Çevik Kuvvet'ten çıktım yola. 2012 miydi, 2013 müydü hatırlamıyorum. Orada satıyorlardı. Kızılay'ın ortasında, göbeğinde. Adama dedim lan bu yasal değil. Niye satıyorsun? Ya dedi işte sorry, okay, okay, no problem. Bir daha arayalım. Dedim bu çok şu, dedim kuru kafa çok hoşuma gitti. Bana versene dedim. Adam abi vallahi dedi parayla satıyorum. İyi lan kaç para dedim. 20 lira dedi, 20 liraya aldım. 20 liraya bunu aldım. Su kuru kafa için ha. Hoşuma gitti şöyle. Ara sıra seyrediyorum. Buraya koyuyorum böyle. Şuna baksanıza ne güzel adam işlemiş. Çok güzel yani. Başlıkları buraya falan sonradan koymuşlar, oturtturmuşlar. Çok güzel olmuş ya. Dişlerini bir adam düşünmüş kuru falan. Şunu bak. O kadar ince işçilik yapmış adam. Vay be. Şuna bak ya. Sakın bunu bulundurmayın arkadaşlar. Dışarıda cebinizde mebinizde 8 yıl cezası var. 6 ile 8 yıl arası. O yüzden bunu alın süs yapın. Kupa yapın kupa. Kupa var ya. Ben bunu kupa yaptıracaktım da şeyi bulamadım. Buraya bunlar sabit duruyor. Tam şuraya kupayı yapıştırıyorsunuz. Yani şuraya şöyle. Şunu örnek veriyorum, kupa farz edelim. Bunu buraya koyuyorsunuz şöyle şu şekilde. Şöyle koyuyorsunuz. Böyle miydi lan? Kafa karıştı lan. Bir dakika dur. Buradan mı içiyordum ben? Yo. Kupa, pardon lan, şuradan yapıyorsunuz. Buradan içiyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam yani bir şekilde yapılıyordu. Bu arada bayan açmadı. Bir daha arayalım. Bunlar da bugün Endonezya'daki arkadaşlarım. Normalde hiç Endonezya'yı aramazdım. İlk defa Endonezya'da el attık. Heh. Lady, what happened? What happened?
Yes.
What happened? What happened? Somebody calls you, right? Somebody call you? Called you? Huh? Somebody call you, right? The ring, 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 ring.
My partner Call.
Ha, your brother called. Ha, okay. Selamun aleyküm to your brother. Ve aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Waalaikumsalam.
Why she is laughing? Ha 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 ha. Why?
Bilang ki my husband.
Oh, good, good. Selamun aleyküm to your husband. Ha. Selamun aleyküm to your. <laughs> Okay.
Assalamualaikum.
Okay. Lady, show the another lady, please. Another lady in front of your lady. Yeah, lady, kamera, kamera. Show. Okay. Susalım arkadaşlar. <laughs> Good, good. Okay. Okay, lady, okay. She shy. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. She say she is beautiful. Yeah. Thank you. Okay. Have a good day. Selamünaleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Hadi. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Masyaallah.
Hadi. Maşallah. Yes. Bye bye. Love you. Bye bye. Love you all of you. Love you. We are Muslim brothers, sisters. Bye bye. Love you.
You're my brother Muslim.
Yeah. I am your brother Muslim. Hadi. Bye bye. Love you. Neyse, onu sona erdirelim. Çok çalışıyorlar çünkü ben rahatsız ediyorum adamları. Tek tek arıyorum. İşte dediğim gibi bunu da öyle yaptım. Kupa yaptırmak lazım. Bunları da nasıl yapacağım, nerede yapacağım onu bilmiyorum. Arkadaşlar, bugün de dediğim gibi Endonezya ile görüşelim dedik. Endonezya iyidir. Açe Hanlığı'nı biz Müslüman yapmıştık Allah'ın izniyle. Unutmayın, sizin ecdadınız Osmanlı İmparatorluğu orası Müslüman olduysa bizim sayemizde oldu. Yoksa şimdi o Filipinler tarafı Hristiyan. Papua Yeni Gine tarafı gene aynı şekilde sömürge Hristiyandı. Avustralya dediğin aşağıda İngilizce konuşuyor. Hristiyan. İngiliz kökenli şeyler. Avustralya, Yeni Zelanda. Onlar aşağıyı kaybetmişiz ya. Aşağıda bir şey yok. Papua Yeni Gine tarafında da bir şey yok. Filipinler tarafı da bomboş. Hristiyan. Hristiyan, dön sol tarafa. Sol tarafta ne var üstte? Çin var. Onlar zaten toptan gitmiş. Güney Kore, Japonya, Kore orada aynı. Hemen sola gel. Solda ne var? Vietnam. Gitmiş. Yanında ne var? Kamboçya. Gitmiş. Tayland'a gelince biraz işler değişiyor. Kamboçya'da çok azılı, yani çok az sayıda, azınlık sayıda Müslüman var. Vietnam'da gene çok az sayıda. Ben Vietnam'da bu İngilizce öğretmenliği için oraya git çalış demişlerdi. Araştırmıştım cuma namazı kılacak yer var mı diye. Sadece 62 tane cami vardı koskoca ülkede. Şimdi 62 tane caminin olduğu ülkeye ben gider miyim?
Allah bilir o 62 benim görev yaptığım yerde olacak mıydı? Yani neyse. Kamboçya'da gene çok az sayıda Müslüman var. Tayland'da %10 ama her yer cami. Sevdim Tayland'ı. İşte bir de Malezya var. Malezya'da hiç bulunmadım. Diğerlerinde de bulundum Kamboçya'da. Ha, Laos var. Laos'ta Mukdahan'a gittim. Müslüman bir tane var. Onu dediler abi Müslüman. O Müslüman da sen git ben geliyorum dedi. Şeye, tapınağa. Ben seni orada bekleyeceğim dedim adama. Tamam sen git ben geliyorum dedi. Gidiş o gidiş bir daha gelmedi. Hiç 3-4 gün gelmedi o adam. O 4 gün bekledim onu orada. Şaka değil ha vallahi bak. Müslüman böyle Müslüman işte. Laos'ta bir tane vardı o da buydu. Jipi vardı hiç unutmuyorum beyaz. Neyse. Suvaneket'te. Bu hani videom var ya Allahu Ekber diye bağırıyorum. 10 defa. O olayın yaşandığı yerdeki Müslüman sayısı sadece 1. Ondan da şüpheliyim. Müslüman mı değil mi? Çünkü adama ben Müslüman mısın dedim. He dedi. Şimdi Müslüman yalan söylemez. Müslüman tokatçılık yapmaz. Şey yapmaz. Beni niye sen orada 4 gün beklettin? Ha, Müslümansın ama nasıl Müslümansın? Ben sorgularım yani. Biz de günahkar Müslümanlarız. Ben mesela günahkar Müslümanım. Tövbe diyoruz. Allah affeder inşallah. Malezya dediğim gibi Müslüman. Yani Endonezya ile Malezya kurtulmuş. Diğer taraflar yani kurtulamamış bölgeler. Dolayısıyla yani Malezya tarafı çok sıkıntılı ya. O aşağıya Patani, Yala tarafı var ya, o sınır. Bir sınır var orada Malezya sınırında. Bunlar örnek veriyorum Budistler yolda yürüyor. 3 kişi 3 kişiyi öldürmüşler orada. Ha niye öldürüyor? Bırak yürüsün. Yani adamlar ayrılmaya falan çalışmışlar geçmişte. Bizim demişler ayıralım. Müslüman sayısı fazla. Bağlanalım Malezya demişler. Kavga dövüş çıkmış, şey çıkmış, silahlı ateşler falan filan. Karışmış yani ortalık. Sadece Endonezya orada böyle sorunsuz morunsuz kendi gücüyle savaşan, her şeyi üreten, şu an Endonezya'nın üretme gücü çok yüksek. 250 milyon kapasitesi var. 270 en son kaçtı hatırlamıyorum. Çok kalabalıklar Müslüman sayısı. Buna rağmen kendi kendini yönetip paraları bayağı güçlü yani. 250 milyona yetiyor. Ben bir tane Starbucks'ta Endonezya ile tanışmıştım. Sizin ülkeniz dedi, Rahip Brunson olayından sonra dedi şey yaptı. Bizim para değeri 1'e 5'ti, 1'e 2,5'a düştü dedi. Yani paraları çok değerlendi ya. Çok değerli yani. Ve 250 milyonu doyuruyor. Yani şöyle düşünün. Endonezya'nın nüfusu 250 milyon olmasa, yani şu an şu görüştüğüm kızlar Endonezyalı. Bunların nüfusu 250 milyon olmasa bunlar ne yapar? Nüfuslarını çeksen 80 milyona bizimki gibi. Dörtte bir oranında düşüyor bak nüfus. 8 kere 4 32 yapar. Dörtte 1'e 3'te 1 yapalım. 8 kere 3 210. 8 kere 3 24. 7 kere 3 21 yapar. O da olmaz. 70 milyon değil bizim ülke. Şöyle yapalım. Endonezya'nın nüfusuna 100 milyon diyelim ya. 250 milyondan düşsün 100 milyona. Yani düşüş %100'den daha fazla olsun. %125 civarında olsun. Bu düşüş sayesinde bu adamlar ne yapar biliyor musunuz? O aradaki 2,5'luk fark vardı ya, 1'e 2,5'luk. Bir anda o da düşer. 1'e 1 kafa kafaya eşit olur. Yani Endonezya arkadaşlar çok devasa nitelikte bir ekonomiye sahip. Güçlü yani adamlar her şeyini kendi üretebiliyor. Zaten kız da bana onu söylemişti. Biz her şeyimizi kendimiz üretiyoruz. Dışa bağımlı değiliz dedi. Siz niye böylesiniz? Ne diyeyim şimdi? Soru sordu. Bir şey de diyemedim. Starbucks'ta tanışmıştık. Neyse. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlarım, kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Endonezya'dan böyle bir yayın yapmış olduk. Yani kızlarla. Ben şu an Ankara'dayım. Türkiye'deyim. İnşallah bir gün Endonezya'ya giderim. Endonezya şey yönünden sıkıntılı, vize yönünden. Yeşil pasaportluyum ben. Diplomatik pasaport var. Bize en fazla 30 gün veriyor adam. Yani 30 muydu 15 miydi ben onu da hatırlamıyorum. Bayağı bir sıkıntılı yani. Yani bu bile olsa yok abi, bu bile olsa kurtarmıyor. 30 günle en çok gidebiliyorsun. Sonra çıkman lazım. Vize uzatma var mı yok mu bilmiyorum. Burada bizim malı götürebileceğimiz, yani yeşil pasaportluların malı götürebileceği orada belli ülkeler var. Orada malı götürmenizi tavsiye ederim. Mesela Tayland. 90 günde bir giriş çıkış yaparak gir çık gir çık gir çık ne yaparsınız? Ömür boyu orada yaşarsınız Tayland'da. Benim yaptığım taktik. Gir çık gir çık gir çık gir çık. 4 kez girip çıkış yap. Orada sınırsız yaşıyorsunuz. Vietnam aynı şekilde. Filipinler 30 veriyor. Kamboçya 30 veriyor. Endonezya 30 veriyor. Malezya benim bildiğim 90 veriyor. Bir malı götüreceğiniz ülke daha Malezya. Onu da baştan söyleyeyim. Çin 30 veriyor. Laos 30 vermişti. Başka da yoktu. Kore 90'dır. Güney Kore. Japonya 90'dır. Yine aynı şekilde. Malı götürebileceğiniz ülkeler ha bu 90'lıklar. Neyse selametle. Hadi Allah'a emanet olun. İşim var. Görüşürüz.